Durağındayım, sen geleceğim dedim. on dakika oldu, beş dakika geçti.
Ulan ya çıkamıyorum. Ayağıma kramp girdi. Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Çıkamıyorsun. E niye çağırdın beni? Taksiden nasıl çıkacağım?
Yo tamam bir şey olmaz. on lira için göt mü siktireceksin orada? Çık oradan çık, hadi bana gel hadi bebeğim.
Bak senin o ananı bacını Allah'ın
Tövbe de Allah'a sövme orospu çocuğu. Kes.
o adam gönderdi yeşil seni sikecek. Dönün o.
Arkadaşım benim. Bakın. Alo.
Alo.
Arkadaşım bu taksinin parası ne olacak?
Ya dayı sen de on lira için
Siz birbirinize ne yaparsanız yapın. O beni alakadar etmez de bu taksinin parası ne olacak?
on lira için adamı rehin tuttun dayı ya. Onunla büyük bir kavgamız vardı. Bir troll yapalım dedik. O da ciddiden gerçekten o geri zekalı taksiye bindi mi ya?
Arkadaşım burası taksi durağı. Taksi durağından araba istiyorsunuz.
Ya tamam da dayı yani on lira için adamı mı öldüreceksin? Sen de var ya ayıp sana ya. O kadar taksilere biniyoruz. Oradan duraktan ben kaç tane taksiye bindim?
Kimseyi öldürecek falan değiliz. Ya siz kendi aranızda birbirinize ne yaparsanız yapın, orası sizi ilgilendirir. Ama taksi durağını arayıp da taksi istersen bu sıkıntıyı yaşarsın.
Yani.
E şimdi ben polis, polis çağırsın burada ne olacak? Diyeceğim kardeşim böyle böyle dalga geçiyorlar bunlar.
Polis... <clears throat>
Polis çağıracağım şimdi sıkıntı, daha çok bir sıkıntı yaşayacaksın.
Ama o bir sapık, onu sana söyleyeyim bak.
Ya bak arkadaşım ben sapıkmış, başka bir şeymiş beni alakadar etmez. O sizin kendi aranızdaki sıkıntı. O beni bağlamaz. Ben şimdi telefon açarım polise. Derim böyle böyle kardeşim. Bu şahsın bana telefonda gelip
E ben de peki ben de şöyle bir şey desem ne yapacaksın? Ben geçen gün yirmi lira yerde benden kırk lira aldılar desem, ben de sizi trolledim desem ne yapacaksın dayı?
Ya bizde kamera kaydı var. Bizde alakadar etmez seni.
Ben de onu derim yani dayı, kusura bakma. Ben de onu derim. Bırakın adamı şimdi.
Arkadaşım ben taksi parasını isterim. Benim için arkadaş para öderse gider. Benim için bir sıkıntı yok.
yirmi liralık yerden geçen kırk lira aldınız. Ben de bunu aynen ifademde veririm. Bakalım o zaman ne yapacaksınız?
Ya ne ifade verirsen ver arkadaşım ben
Sen çağır o zaman taksiyi. Çağır, çağır polisi çağır.
Sen mı bindin?
Çağır polisi.
Duraktan mı bindin?
Ne?
Bu duraktan mı bindin sen arabaya?
Ben geçen gün taksi durağının oradan bindim, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Bayağı zaman geçti aradan. yirmi lira yerden kırk lira aldınız. Ne olacak şimdi o zaman? Benim param ne olacak?
Sen nereye gittin de kırk lira para aldılar senden bu taksi durağından?
Şimdi yarrağı yedik işte. Dayı ben sana, sen diyorsun ki bak adam geldi diyorsun on lira için adamı tutuyorsun orada. Ayıp değil mi?
Ya yirmi beş lira yazmış, yirmi beş lira. Mert'den geri dönmüşler bunlar.
Ne, nereden yirmi beş lira adam şeyle uçtu mu ne yaptı? Bir kere bu dolandırıcılık beş dakika arayla nasıl yirmi beş lira yazıyor ya?
Bak burada kendisi burada yirmi beş lira Mert'den geri dönmüşler.
Şey, ben yanıma gelirken bu Eser Tavuğun oradan herhalde şeyi taksimetreyi açmış. Ben de şaştım. on on beş lira
Aa bak, ah bak taksimetre açmış bak.
yirmi beş lira diyorum.
on beş liradan mı açılıyor o taksimetre? Şu anda telefon ses kaydediyor. Konuş da Mardinli, arkandayım.
Dedim, dedim hafta sonu gelir sana vereyim. Valla adam şu an ya polisi çağırım diyor ya da bekleyeceğim ulaşacağız adama diyor. Ben size
Vallahi bak ben de açık açık söylüyorum kardeş. Ben de geçen bak tam hatırlamıyorum. O gün hastamız vardı, tam hatırlamıyorum. Bir yere gittik. kırk, yirmi lira yerde kırk lira aldılar. Ben de polise bu ifadeyi vereceğim. Hodri meydan. Etinden korkanın kemiğini sikeyim. Hadi bakalım.
Yani bilmiyorum da ben size söylüyorum bak dedim orada.
Vallahi abazacığım sen çık aradan, bana taksiciyi ver sapık pezevenk, çık ortalığı karıştırdın.
Hayır. Hayır. Şimdi adam diyor aranızda derevere yapmışsın abi.
Beraber mi yaptık?
Allah belam, belamı versin dedim. Dün konuştum birisiyle şüphelendim. Şu an ben WhatsApp'tan sizin benimle konuşan konuşmalarınızı duyuyorum. Gerçekten çok ayıp yani. İnsan bir yapar iki ay yapar. Yani bu yapılmaz. Bak şu an bu da esnaf kendince haklıdır yani. Dinliyorum ben.
Vallahi ulan götçü pezevenk. Sen de adam akıllı durup Allah kitaba sövmeseydin. İkinizden de davacıyım. Biriniz benden yirmi lira yerden kırk lira aldınız.
Şerefsiz gel gel. Gel gel.
Biriniz Allah'a kitaba küfür ettiniz.
Ben, ben şu an belliyim. Adresim belli. Gel gel.
E benim de adresim belli pezevenk.
Tamam sen istiyorsan, tamam istiyorsan gel.
Bu telefon numarasından zaten bak.
Ne yapabiliyorsan hani bir kamyon adamla geliyorsun ya. Kendin kamyonsun. Ben anana mı tecavüz ettim ben sana?
Bak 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 konuşmaya bak. Puh!
Şerefsiz. Ben anana mı tecavüz ettim sana?
Küfür etme, ruhunu sikerim senin. Amına koydumun evladı.
Allah, sen, sen gibileri Allah kuluysa ben kulu değilim.
O pis ağzına Allah'ın adını alma orospu evladı.
Orospu.
Allah kitaba küfür eden sensin piç.
Bak beni beni dinden imandan çıkarma. Tamam terbiyesiz ya.
Olmayan bir şeyden nasıl çıkacaksın amına koydumun militanı.
Bir, bir kamyon adamla geliyor dünya. Şimdi gel bakayım bak ben bak şu an adam da diyor bak ben buradayım gel. Kralınla gel bak. Kralınla gel. Anlatabiliyor muyum?
Kralı yok. Kral, kral.
Senden korkan ölümden korkan sen gibi olsun. Orospu çocuğu. Sen doğduğun günü sikeyim.
<laughs> Küfür etme, ruhunu sikerim senin.
Tamam senin ananı bacını sikeyim.
Amına koydumun militanı.
Sikeyim yaptık.
Kes. Ananın amına Abdülhamit'in mührünü basarım bak, bana küfür etme. Piç. Kapattılar. İlk defa.